P C'den oynuyorum, masa üstünden oynuyorum kanka. Uğur Akarsum hoş geldin bu arada. Amfirit hoş geldin. Uğur Canert hoş geldin. Final Lokimus. Uğur Canert ee, kanka evet ben varım vardım zaten orada. Çıktım bayağı oldu ya. Ee, ünlem trollden diye komut verdim onun için. Bak. Farkındayız yani kanka. İzledim, kendimi izledim. Kendimi izlemek de bir garip oldu ya. Trollden de benim videomu görmemiş olanlar varsa hala da bakabilirler oradan. Mage. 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 Paladin Mage. Teken'le hoş geldin bu arada. Bedava iki, iki tane pack vermiş. Evet, benim dün Facebook sayfamdan duyurmuştum ben. Utku elli dokuzum hoş geldin. Derezel Torocum hoş geldin.
My magic will prevail.
Ben Mage'i alıyorum ya. Hello everybody. Azure Drake. Çünkü beş manaya dörde dört statları olan bir kart. Bir de kart çektiriyor bize. Cycle muhabbetini de veriyor. O yüzden zaten Azure Drake beş manaya dörde dört az değil mi ya falan. Ama spell damage'i var. Bir de üzerine kart çektiriyor yani. Hangi P C? Abi toplama bilgisayar benimki. Bayağı bir P C. Abi gusülünü almışsın. O pek ne? Evet evet server maintenance'dan dolayı çıkmıştı. İyidir, senden ne haber? Yergart'ım hoş geldin. Flame Strike bu arada burada pek. Net. Net hem de. Ee, Jungle Panther şu ikisinden daha iyi. Onun için hani tier score olarak direkt Jungle Panther. Sanırım Haunted Creeper burada pick. Çünkü bu ve bu harbiden arenada iş görmeyen iki kart. Yani Dread Corsair'ı belki Weapon'la stacklersem iyi olur da Weapon'um yok ki. Mage'im ben. Spectral Knight çünkü Hungry Dragon karşıya bir büzük atıyor. O büzükler de bazen oyunu harbiden çevirmeye kadar götürüyor. Hani saçma sapan bir şekilde. Çünkü bir manaya üçe ikilik de var. sıfıra dört de var. Zombie Chow da var. Hani var da var anasını satayım. Ee, Senjin. Hmm. Senjin? Hmm. Chaga Chaga mı Senjin mi? Taunt'um da yok aslında, aslında ama bence Chaga Chaga daha iyi ya. Mirror Entity. Çünkü, çünkü diğer ikisinden daha iyi zaten. Fireball. Chaga Chaga. Teacher teacher. Net teacher. Net Stormwind çünkü arenanın en iyi late droplarından bir tanesi. Çünkü diğer board'unuz varsa eğer ya da board'unuz olmasın bile yani yedi manaya altı altı düşüyorsunuz, bir de yanınızdaki minyonları da stat, yani yanındaki minyonları da stat, yanındaki değil hatta board'daki tüm minyonlarınızı da stat e, diyor, stat olarak bufflıyor. Palenque'ye hoş geldin bu arada. Emre hoş geldin. Evet, evet. Everybody.
Evet. Healer pick burada çünkü diğer ikisi L eş ya. L eş. Frostbolt tabii ki de. Çünkü direct damage. O manevra. Çünkü neden manevram? Pyroblast. Ee, manevram çünkü Frostbolt var. Mirror Entity var. Hani Fireball var. Spell zaten yağıyor şu an. Hani Flame Cannon geldi. Aman iyi burada almam çünkü manevrımla stackleyebiliyorum. Bir ikincisi bu arada Mad Bomber sanki o Sorcerer's Apprentice'dan daha iyi. Evet, çünkü Mage'le pingleyebiliyoruz ya. Mage'in en iyi ikilik droplardan bir tanesi de Mad Bomber. Hatta ikinci Bomber'ı da aldım. Ee, pff, Dragon bir tane var aslında ama. Ya da Dra Dragon mı diyeyim size Dragon yerine? Nasıl olur? Hmm. Hmm. Ee, Blackwing Technician alayım ya. Çünkü South Sea'nin benimle iş yapabilmesi için harbiden bayağı bir uğraş lazım. Twilight Drake'i alayım bari, Dragon muhabbetine mi gireyim? Aynen, dörtlük drop'um da yok hazır. Çünkü Gadgets'ını almak istemiyorum. Hop Senjin, çünkü taunt'um yok. Ve dörtlük drop'ların biraz artması gerekiyor şu an. Mini Mage mi V Spell Stopper mı? Bunu söylemek çok zor ya. V Spell Stopper. V Spell Stopper. Bak dilim böyle spell falan oluyor, böyle tükürüyorsun falan ekrana. Bir kilo tükürdüm şu an mesela. Ee, evet V Spell Stopper'ı alacağım. Hayda. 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 Oh hayya. Ee, Nefarian'ı alayım çünkü evet late muhabbetini de tamamlamış olayım. Bir de Nefarian harbiden iyi bir kart. Arena için hele iki tane spell çalacağım lan karşıdan. Daha ne olsun. Nozdormu'yu dokuz manaya aldıysam eğer Nefarian'ı hayda hayda almam lazım. Counter spell olabilir ama hmm. Alchemist mi picklesem ya da ya. Alchemist'te neleri, Twilight Drake'i bile stackleyebilirim aslında. Çünkü health ile atağını değiştirip belki Lethal bile çıkartabilirim. Belki de. Hani en manyak uçuk düşünceleri düşünüyorum da şu an. Eh. Zor işler gerçi. Bu işler zor işler bro. Biliyorsun. Biliyorsun ki bu işler çok zor işler. Bu ne ya? Ben buraya... Aa, ben link atmamışım. Fucking hey dude. Abi şakayım ben ya. Harbi şakayım. Ne yaptım oğlum ben? Neyse. İçeriye gelenlere bakayım ya.
İstanbul'da yaşıyorum. Maltepe'de. Um, üçlük drop'um yok ama neyse, hadi üçlü, üçlüye sallayalım. Gel Flame Strike gel. Çok fazla late'im oluyor yalnız şu an. Dnit mi? Fuck. Çok late olur ama ya. Frostbolt alsam daha iyi sanki. Evet. Dragonite'i geç abi. Late istemiyorum şu an ya. Üçlükte jungle var. Bu var. Iron Forge da olabilir ya. İki tane Chugger'ım var gerçi. Nereye ya? Aa, Scarlet. Sea fucking Giant olabilir ama bunu var ya nere, nere, nerelere recomblarım biliyor musun? Baya nerelere recomblarım yani. Ama Sea Giant olabilir ya. Sea Giant çünkü on man olarak düşünmeyin abi. bir, iki, üç tane late var. Şunlar mid desen. Recombobulator bir de ne? Ah, geç Recombobulator ya. Çok situational abi. İkinci Drake ya. Twilight Drake'leri umarım top decklemem ya. Bir sene küçük yerden çalıştım ben. Niye? Recombobulator geldi oha falan. Ohalık bir şey yok yani. Recombobulator arenada özellikle çok situational bir kart abi. Yani Recombobulator'ın iş yapması için harbiden Nefarian'dan sonra oynayıp hani, hani Nefarian'da value alıp üzerine bir de onu recomblamam lazım. Hikaye.